Vakıfbank'ın sunduğu piyasa ekranı devam ediyor.
Az önce de aktarmıştık. Bugün Türkiye'nin en önemli sanayi şirketlerinden birini konuşacağız. Akfen Holding C E O'su Süha Güçsav bizimle birlikte sorularımıza yanıt verecek. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Ee, aslında pek çok sektörde e, önemli markaları var e, Akfen'in e, ve pek çok da konusu var açıkçası gündemde.
Doğru.
E, ve en fazla belki son dönemde öne çıkan konulardan bir tanesi Akfen'le birlikte takip ettiğimiz, bizim de yayınlarda aktardığımız özelleştirmelere olan ilgi, kamu ihalelerine olan ilgi. İsterseniz e, biz hem analistlerden bu konuda çok soru aldık. E, sohbetimize oradan başlayalım. Türkiye ekonomisinin gündemindeki önemli konulardan bir tanesi. Bu sene özelleştirme de çok hareketli başladı.
Doğru.
Hatta geçtiğimiz yılın sonu itibariyle hızlı başladı.
Doğru.
E, öncelikle enerji özelleştirmelerine bakışınızı sormak istiyorum. Hangi alanlarda iddialı olacaksınız? İGDAŞ, elektrik üretim tesisleri, dağıtım bölgeleri konusunda nedir durumunuz ve stratejiniz?
Tabii efendim. Ee, özelleştirme özelinde, çünkü özelleştirme tek kaynak değil enerji işlerinde ama özelleştirme özelinde önümüzdeki dönemde elektrik dağıtım ihalesine e, özellikle Toroslara bakacağız. İçinde Adana, Osmaniye, Mersin, Kilis ve Gaziantep'in bulunduğu elektrik dağıtım bölgesi. Bunun da nedeni biz zaten Mersin bölgesinde e, bin yüz yetmiş megawata kadar çıkabilecek şu anda lisans başvurularımız var. Bir doğalgaz santrali geliştiriyoruz.
Evet.
Dolayısıyla e, üretim kısmında olunca bunun dağıtımıyla da ilgili bir ilgi göstereceğiz. Tabii gene fiyata bağlı olarak. Geçtiğimiz dönemde de söylediğiniz gibi Başkent Gaz e, ihalesine e, katılmıştık. S T F ile birlikte orada e, e, ikinci olduk. Dolayısıyla orada da bir ilgi göstermiştik. E, orada da gaz dağıtımı ile ilgili bir ilgi göstermiştik. Bu önümüzdeki en kısa e, gelecekte e, Akdeniz bölgesindeki Toros elektrik dağıtımına ilgi göstereceğiz.
Evet, bu Mersin'de yapılması planlanan doğalgaz santrali açısından da sizin için anladığım kadarıyla önemli bir bölge.
Evet, evet.
E, o santralin kapasitesini arttırılması konusunda bir başvurunuz var zannediyorum Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'na.
Doğru.
O konuyla ilgili bir sorumuz var. E, bu bölge için bu kadar yüksek bir enerji kaynağı arz fazlası yaratmaz mı diye sorulmuş. Bu üretim kaynağının nasıl değerlendirilmesi planlanıyor? Bir de o konuda da görüşünüz, hazır Toroslardan bahsetmişken alalım.
Tabii ki, tabii ki. Doğru efendim. Biz Mersin e, Gaz'a beş yüz yetmiş megawatt e, geliştirmek üzere bir lisansımız vardı. Bunu iki katına çıkartmakla ilgili yeni bir başvuruda bulunduk.
E, arazinin koşullarının uygun olması e, ve bölgenin elektrik ihtiyacını gündeme alarak arz talep dengesi Türkiye özelinde biz zaten bütün bu enerji yatırımlarını yaparken bir dönem daha Türkiye'nin e, enerjiye yoğun ihtiyaç olacağını, e, yeni yatırımlara ihtiyacı olacağını bu büyümelere paralel olarak hesaplayarak bu fizibilitelerle hareket ediyoruz. E, dolayısıyla bizim burada yaratacağımız bin megawatt veya üstü bir elektrik santralin bir arz fazlası yaratacağını tahmin etmiyoruz. Çünkü zaten bu tip yatırımlar yapılmadan evvel e, mevcut bulunan lisanslar ve olabilecek yeni yatırımlarla ilgili önümüzdeki on seneye ait bir projeksiyon yapıyorsunuz çeşitli danışmanlar vasıtasıyla. O projeksiyonların ışığı altında hem Türkiye'nin doğalgaza olan bağımlılığının hem de doğalgaz santrallerinin tüm sistem içindeki öneminin önümüzdeki en aşağı bir on yıl daha çok önemli olacağını gördüğümüzden böyle bir fırsatı değerlendirmek adına da bölgeyle de ilgiliyiz biliyorsunuz, orada bir limanımız da var. E, dolayısıyla buradaki kapasiteyi artırmak için iki katına başvurduk. Doğrudur.
Evet, şimdi az önce Başkent Gaz'dan bahsettiniz ama ihalenin iptal edilme olasılığı gündeme geldi.
Evet.
Sayın Başbakan'ın açıklamalarıyla gündeme geldi.
Evet. Doğru.
Henüz alınmış bir karar var, evet. Karar yok. Ö Y K kararı bekleniyor. Yeniden ihaleye e, çıkılırsa yeniden ilgilenmeyi düşünür müsünüz? E, Fiyat konusunda hani yapılan son açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi efendim biz zaten bu şu andaki e, evet Başbakanımızın bir takım söylemleri var değerleri düşük bulduğu ile ilgili. Tabii bu asetlerin üzerindeki değerler yaratılacak kurallarla ilgili değişiyor. Çünkü satılan aslında e, onun üzerindeki nakit akımı. Dolayısıyla yeni bir yapılanmayla daha yüksek değer elde edilebilecek bir e, ihale sistematiği düşünülüyorsa biz de onun matematiğine mutlaka bakarız. Çünkü işin özelinde stratejik olarak işle ilgiliyiz. Yeni bir sistemle özelleştirilecek ve rakamlar farklılaşacaksa ona bakarız ama hiçbir şey değişmeden aynı şekilde biz bu fiyatı beğenmedik, o zaman daha yüksek fiyatta ikinci defa bir ihale olsun. Biz zaten bu sistematik içinde fiyatımızı deklare etmiş olduk. Nerede pas dediğimizde göstermiş olduk ama değişen şartlarda tabii ki ilgi gösteririz.
Evet, e, madem elektrik dağıtım özelleştirmelerinden bahsediyoruz, İGDAŞ konusunda nasıl bakıyorsunuz? Orada bir ilginiz olacak mı?
Ee, yani ilgimiz olmaması diye tam kesin bir şey söyleyemem ama şu anda en önce önceliklerimizden bir tanesi değil. Ama Başkent Gaz'a baktığımıza göre İGDAŞ da bizim için önemli bir aset olabilir. Tabii İGDAŞ çok büyük bir aset. Ee, büyük bir ihtimalle bir e, ortaklık doğrultusunda bakarız. Ama Başkent Gaz gibi onunla da ilgileneceğimizi düşünüyorum.
Yani hem doğalgaz tarafında hem elektrik e, dağıtımı konusunda e, gelişmeleri izliyor olacağız.
Dağıtım tarafı. Evet.
Peki e, özelleştirmeden bir de isterseniz e, bu sene için çok konuşulan bir konu üçüncü Havalimanı konusundaki durumu da sizinle size soralım.
Hı hı. Tabii.
Havaalanı işletmeciliği konusunda çok tecrübeli ve Türkiye'nin e, lider şirketleri var bünyenizde. Üçüncü Havalimanı ile ilgili nasıl bir stratejiniz olacak? Şu andaki gelişme nasıl bakıyorsunuz? Bu ihaleye ilgi gösterecekseniz bir ortağınız olacak mı? Nedir durum?
Tabii. Şimdi önce şu ayrımı yapalım. Tabii biz Akfen olarak, Akfen Holding olarak üçüncü Havalimanı'na ilgi göstermeyeceğiz. Ee, ama Akfen Holding'in kurucu, e, iştira, kurucusu olduğu ve iştiraklerinden biri olan T A V Holding E, tabii ki e, doğal olarak işin doğası gereği şu andaki mevcut İstanbul Havalimanı'nda işletmecisi olarak bölgede çok sayıda havalimanı işleten, e, aynı zamanda inşaat firmasıyla çok sayıda inşaatını yapmış hem TAV Havalimanları Holding hem e, başka ülkelere bununla ilgilenmemesi olamaz. Bu asıl işi. Dolayısıyla T A V'ın tabii ki e, talip olduğu, tabii ki ajandasının en üstünde yer alan bir projedir. Atatürk Havalimanı, e, yeni üçüncü Havalimanı projesi, özür dilerim.
Evet, peki e, bir ortak söz konusu olacak mı ihale?
E, T A V'ın içerisinde zaten çok ortaklı bir yapı var biliyorsunuz. Aeroport de Paris, Tepe, Akfen ve halka açık kısımla beraber, ama projede son derece büyük bir proje. Bununla ilgili stratejiyle ilgili son cevabı benim vermem doğru olmaz. Herhalde önümüzdeki günlerde e, T A V Havalimanları Holding bünyesinde bu konu değerlendirilecektir. Ama şu anda gözüken T A V Havalimanları Holding'in bu projeye tek başına baktı.
Evet, havaalanı işletmeciliği açısından durum nasıl gözüküyor son dönemde?
Havalimanı işletmeci açısından tabii e, havalimanı işletmeciliği bizim e, T A V Holding'in ana sektörlerinden bir tanesi. Türkiye'de de ve bölgede de, bütün bölgede de bizim e, bulunduğumuz bölgelerin hepsi büyüme içeren, e, gelişmekte olan ekonomiler olduğundan bizim için heyecanlı, rakamları heyecanlı.
Sadece Türkiye'de değil, dışarıda.
Özellikle Türkiye'nin son on yıldaki e, ekstra gelişimi, yolcu sayılarındaki müthiş artışlar ve performanstaki hız, Türk Hava Yolları'nın son dönemlerdeki çok büyük başarısı ve Türkiye'nin geneldeki büyük başarısı havacılık sektöründe de terminal işletmeciliğini ve havalimanı işletmeciliğini oldukça cazip bir yatırım alanı şekline getiriyor. Ee, biz de bunu layıkıyla on küsur senedir T A V bünyesinde e, çok ciddi bir deneyim ve bilgi birikimi oldu. Bununla ilgili e, çalışmalarımıza devam ettireceğiz tabii önümüzdeki günlerde.
Evet. Şimdi e, bir başka önemli konuya geçelim isterseniz.
Tabii efendim.
E, havaalanı işletmeciliğinden liman e, işletmeciliği konusuna. Malum Mersin, Mersin Uluslararası e, Limanı bünyenizde.
Evet.
E, bu konuyla ilgili de birkaç tane soru var. E, hem analistlerden gelen hem de merak edilen.
Tabii.
Örneğin e, kapasite artış planınız Mersin'le ilgili olarak nedir? Ve önümüzdeki beş yılda orada nasıl bir büyüme öngörüyorsunuz?
Peki. E, efendim biz iki bin yedi senesinde Mersin Limanı'nı e, Özelleştirme İdaresi'nden Port of Singapore Otorite ile beraber yüzde elli elli ortaklıkla aldık ve beş senedir de başarıyla işletiyoruz.
Evet.
Bu limandaki e, e, konteyner büyümeleri oldukça güçlü. Türkiye'deki o çanak e, Türkiye'nin e, gayri safi milli hasıla büyümesinin aşağı yukarı üç katı daha hızla büyüyor. E, dolayısıyla biz de limanı ilk başta alırken bütün e, limanın mevcut kapasitesine bakarak bütün planlamalarımızı ona göre yapmıştık. Limanımızın şu andaki kapasitesi bir nokta sekiz milyon konteyner elleşleyebilecek düzeyde yıllık. E, iki bin on iki senesinde bir nokta üç milyon konteynerin az altında kapattık. Ama limanımız dört nokta bir milyon konteyner elleştirebilecek kadar genişletilebilir. Çünkü Türkiye'nin alan bakımından en büyük limanı. E, bir nokta bir milyon kilometre kare alana sahip olduğundan burada e, kapasiteyi arttırmak, yeni liman ekipmanları getirmekle mümkün sene içerisinde. Biz de bütün e, otuz altı yıllık bir e, özelleştirme olduğundan, otuz yılımız daha da olduğundan bütün bu planlamaları yapıyoruz. Bunun dışında iki bin yedi senesinde e, bir kısmını öngördüğümüz ama dünyada gemi boylarının beklediğimizin çok hızlı e, üzerinde büyümesiyle limanda yeni dev gemilere ile ilgili acaba bir aksiyon alabilir miyiz? Çünkü limanımız artık kritik büyüklüğe geldi. E, Türkiye'ye ait olmayan, yani gemiden gemiye yapılan transshipment diye e, tabir edilen hacimleri de Türk ekonomisi de kazandırır mıyız diye bu çok derin rıhtım dediğimiz ve dünyadaki bu mega gemileri alacak, on bin T U'dan on sekiz bin T U'ya kadar çıkan e, bu gemileri alacak yeni bir yatırım planımız var. E, bu yatırımı da iki bin on üç senesi içinde e, başlamayı düşünüyoruz.
Ne kadarlık bir yatırım olacak?
E, bu yatırımın şu anda fizibilite çalışmaları yapılıyor. E, tahmin ediyorum yüz yirmi beş ila yüz elli milyon dolar arasında bir yatırım bedeli olacak. E, bu rıhtım bizim bir e, kapasite eksikliğimiz olduğundan değil, fakat bunu havalimanı ile benzetirsek hani yeni nesil A üç yüz seksen uçaklara yeni bir köprü yapmak gibi burada da çok dev gemilere bu yeni rıhtım yatırımını yapıp burayı çok daha uluslararası standartta, E, uluslararası gemi şirketlerinin kendi aralarındaki nakliye hareketlerini de burada yaptıkları bir liman haline dönüştürmekle ilgili bir planımız var. Bölgenin yüksek büyümesi, bölgenin verimliliği ve şu ana kadar e, efektif çalışmamız bizi de cesaretlendirdi bu doğrultuda. Dolayısıyla iki bin on üç yılı içinde bu yatırıma başlamayı hedefliyoruz.
Ne zaman biteceğine dair bir...
E, bu yatırım faz e, faz yatırımlar. E, aşağı yukarı on dört on beş ayda ilk fazını e, açarız ama bunun tümü yirmi dört ila otuz ay arasında e, vakit alacaktır. Bunun toplam ekstradan bir sekiz yüz bin T U'luk transshipment diye tabir ettiğimiz bir kapasite yaratacak ama bundan önemlisi on beş on altı metre derinlik ihtiyacı içinde olan üç yüz elli üç yüz altmış metre hatta üç yüz doksan metrelik dev gemilerin yanaşabileceği bir liman haline alacaktır.
Evet. Peki bu konuyla ilgili Mersin Limanı ile ilgili bir de ekstra soru sorayım size.
Tabii.
İskenderun Limanı'nın kapasite artışları Mersin Limanı'nı olumsuz etkileyebilir mi diye e, bir soru geldi analistlerden.
Hı hı.
Nasıl görüyorsunuz oradaki durumu?
Efendim İskenderun Limanı'nda yatırımlar devam ediyor. Biz o ihaleye girmiştik. Ee, bizim için ihalede oluşan fiyat e, ekonomik değildi. O, dolayısıyla da ortağımızla beraber kendi fizibilitemize bakıp belli bir yerden sonra çekilmiştik. İskenderun Limanı'nın oradaki yatırımı da e, bir buçuk iki senedir devam ediyor. Dolayısıyla bizim de bu kadar süre zarfında bölgede ikinci bir limanın geleceğini, e, geleceğinden hareketle de ona göre pazarlama stratejilerimiz oluyor. Tabii ki bölgedeki çok hızlı büyüme, yani gayri safi milli hasılanın üç üç buçuk katı olan büyüme bölgeyi cazip hale getiriyor. Ee, bizim e, nasıl etkiler? Büyümemizde belki bir etkileme olur. Ee, yani yüzde on bir on iki büyüyeceğimize belki bir süre yüzde beş altı büyürüz. Fakat İskenderun Limanı'nın da iş planı Mersin Limanı'ndan bir e, yük çalma üzerine kurgulandığını sanmıyorum. Bölgenin büyüklüğü üzerine kurgulandığını sanıyorum. Zira iki limana da kredi veren kuruluşlar aynı banka kuruluşları. Dolayısıyla iki iş planının birbiriyle tutarlı olması lazım. E, dolayısıyla biz rekabetin zaten bilincindeyiz. İki senedir buna e, hazırlanıyoruz. Biz büyümelerimizde bir kırılma olacağına inanıyoruz ama mevcut yükümüzden e, bir şey kaybedeceğimizi e, çok düşünmüyoruz. Çünkü ekolojik bir sistem var orada e, ve o bölgenin de e, ikinci bir limanı kaldırabilecek kapasitesi var.
Peki. Süha Bey, şimdi İDO ile ilgili konuşacağız. Otel yatırımlarıyla ilgili, ona bağlantılı gayrimenkul yatırım ortaklığıyla ilgili durumu da konuşacağız. Ama izninizle bir piyasaya bakmak istiyorum ben.
Tabii efendim.
Çünkü borsada ikinci seans işlemleriyle yukarı yönlü tepki hareketinin bir miktar hız kestiği dikkat çekiyor. E, gün içerisinde gördüğümüz en yüksek seviye yetmiş dokuz bin üç yüz bir puan seviyesiydi. Son günlerdeki düzeltme hareketinin ardından gelen tepkiyle birlikte acaba seksen binler görülebilir mi beklentisi de ortaya konmuştu. Biz de şimdi teknik bir yorum alalım. Garanti Yatırım'a dönelim. Teknik analist Altan Aydın karşımızda. Altan, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar Burçak, iyi yayınlar.
Ee, bu iki günde gördüğümüz tepki hareketi biraz umut verdi mi? Ne dersin? Yeni bir güçlü yükseliş için e, biraz daha bekleyecek miyiz? Yoksa yavaş yavaş bunun sinyalleri gelmeye başladı mı?
Yani açıkçası halen tepki alımları bu. Ee, burada henüz bir trend dönüşümü yok. Ee, orta vadeli trend halen yukarı olsa da e, kısa vadede e, zayıflama e, gördüğümüzü söylemiştik. Dolayısıyla yetmiş dokuz bin seksen bin bölgesi halen direnç bölgesi olarak korunuyor. E, bu aşamada özellikle dün ve bugün e, yurt dışındaki e, piyasalardaki güçlü görünüme rağmen e, bizde çok güçlü bir hareket olmadığını söyleyebiliriz. E, bu aşamada e, bugünkü cari açık tabii ki e, bugün piyasayı en azından biraz daha destekledi. Ama önümüzdeki haftaki e, P P K toplantısı e, kısa vadede yönü belirleyici olacaktır diye düşünüyoruz. E, bu aşamada dün de bahsetmiştik, munzam konusundaki e, beklentilerin ve biraz daha güçlenmesi e, bankalardaki yükselişi sınırlayacaktır. E, şu anda e, sert satışlar sonrası gelen tepki alımları normal karşılanmalı. Ama dediğim gibi yetmiş dokuz bin seksen bin direnç bölgesi geçilmedikçe de kısa vadede yukarı yönü sınırlı görüyoruz açıkçası.
Peki Altan, çok teşekkür ediyoruz bu değerlendirmeler için. Bir süredir İ M K B'nin gündemindeki konulardan bir tanesi de halka arzlar. Bu konuda da bazı beklentiler var bu sene içerisinde. Bilmiyorum siz de takip ediyor musunuz ama buradan bağlamak istediğim konu İ D O'nun halka arzı konusu.
Peki efendim.
Ee, iki bin on dört yılına mı kaldı halka arz? Nedir oradaki durum?
Ee, şimdi e, biz iki bin on bir yılında İDO'yu biliyorsunuz devraldık. E, halka arza e, götürmeden evvel bir takım rakamları düzeltmek, bir takım etkilerin yerine oturması, o çarpanların hesaplanması gerekiyor. Bir de çalkantılı bir dönem geçirdik biliyorsunuz. Bir dinamik fiyatlama uygulaması e, ilk uygulamasından bir geri adım attık e, gelen tepki doğrultusunda.
Evet.
Dolayısıyla bunları düzeltmekle ilgili biraz vaktimiz var. iki bin on üç iyi başladı. iki bin on iki yılında da elli bir milyon kişi taşındı, yedi nokta yedi milyon araç taşındı. E, dolayısıyla biz halka arzın iki bin on üçten ziyade iki bin on dört, belki iki bin on beşte olacağını düşünüyoruz. iki bin on üç yılı içinde İDO ile ilgili bir halka arz planlamamız yok.
Evet, peki rekabet nasıl <laughs> şu anda diye sormak istiyorum ben bu İ D O'yla birlikte e, o alandaki rekabete baktığınızda İ D O için nasıl bir durum?
E, şimdi zaten o hat, yani bütün toplam hatların içerisinde e, en kritik hatlarımızdan e, bir tanesi değil. Evet doğru, e, biz aldıktan sonra orada e, ikinci bir E, Bursa Belediyesi'nin e, başlattığı bir e, hizmet oldu.
Evet.
E, şu anda bizim rakamlarımızda çok öyle ciddi bir e, etkilenme görmedik işin açıkçası. E, dolayısıyla önümüzdeki dönemde de daha efektif şekilde çalışmaya devam edeceğiz.
Evet. Körfez geçişi sorulmuş. İDO'nun trafiği üzerinde etkisi ne olacak ya da olumsuz bir etkisi olacak mı yeni yapılacak Körfez geçişi projesinin? E, ne düşünüyorsunuz bu konuda İDO açısından?
Elbette ki olacak. Zaten e, özelleşme yapılırken bizim bütün hesaplarımız da onun üzerineydi. Eskihisar Topçular hattı İDO'nun e, en önemli hatlarının e, başında geliyor malum. E, o hatla ilgili bizim planlamamızda e, iki bin on altı iki bin on yedi yılları içerisinde bu köprünün e, hizmeti alınıp bizim de gelirlerimizin ona göre belli oranda düz, e, düşeceği. Fakat o yıla kadar da bizim gelirlerimizi çeşitlendireceğimiz bir iş planı üzerineydi. Dolayısıyla aynı iş planı devam ediyor. Ama o köprü e, iki bin on altı yılında değil de bir sene gecikip iki bin on yedide olursa bizim iş planımıza göre biz bir sene karlı <laughs> duruma geçeriz. iki bin on sekizde olursa şey yaparız ama kendi iş planlarımız içinde ilk başta ihaleye hazırlanırken tabii ki o köprü geçişinin buradaki gelirleri etkile, etkilemesi konusunda bir hassasiyet analizi yapıldı. Ama sonuçta köprü de oldukça pahalı. Yani sıfırlamayacaktır oradaki e, rutu.
Hı hı.
O köprü açıldığında İDO da ona göre bir rekabetçi bir hüviyete e, bürünecektir. Ama bütün bunlar zaten ihaleye verdiğimiz fiyat hesaplarının içindeydi.
Evet. Peki buradan biraz isterseniz hem gayrimenkul sektörüne bakalım. Ee, Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın portföyünde de e, pek çok e, otel yatırımı var.
Doğru.
E, ve Karaköy'deki otel yatırımı da e, yeni gelişmelerden ve izlenen e, gelişmelerden bir tanesi.
Evet.
Şimdi öncelikle orada e, son durumu sormak istiyoruz. Ne zaman tamamlanacak Karaköy'deki otel?
Peki. Efendim biz Karaköy'deki oteli iki bin on dördün son çeyreğinde devreye almayı hedefliyoruz. Bir gecikme olmadığı takdirde. Şu anda zemin iyileştirme ile ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Malumunuz o bölge Salıpazarı özelleştirmesinin olacağı bölgenin içinde kalan bir bölge ve e, dolgu ve altı deniz. Dolayısıyla orada zeminle ilgili e, vakit alıcı bir takım e, işlemler var. Onları tamamlıyoruz. Tahmin ediyorum yaz aylarının başında üstteki kaba inşaata e, başlamış olacağız ve iki bin on dördün son çeyreğinde de Karaköy Oteli devreye almış olacağız. Hazır otellerden yaratılmışken tabii Karaköy Otel'le beraber e, biz e, en son iki pro, e, şu anda e, kendi e, projeksiyonumuzda Karaköy ve Ankara Esenboğa Otelleriyle beraber toplam on sekiz otele ulaşacağız. Şu anda portföyde e, on dört otel var. E, çok yakında yaz aylarının başında bu sene içinde iki otel daha devreye alıyoruz. Bunlardan biri Rusya Kaliningrad, e, bir tanesi de İzmir e, Ibis Otelimiz.
Hangileri bunlar? Biri Rusya'da, biri İzmir'deki otel.
Bunlarla biri İzmir'de. Bu iki otelle beraber toplam portföy on altıya çıkacak. Şu anda inşaatı e, devam eden, arsası alınmış, planlaması yapılan biraz evvel bahsettiğiniz iki yüz odalı Karaköy Novotel ve Esenboğa Ibis otellerle beraber şu anda mevcuttaki portföyümüz on sekiz otel. Tabii ki her gün otel arayışlarımız devam ediyor. E, düzgün doğru lokasyon arayışlarımız devam ediyor. Dolayısıyla doğru lokasyon, doğru ekonomiyle, bir fizibiliteyle bir e, fırsat yakalarsak tabii otel sayısını bunun da üzerine çıkartacağız.
Evet, oradaki stratejiniz nedir?
Efendim bizim buradaki stratejimiz, bizim yaptığımız yatırımlar ekonomik oteller. Ibis ve Novotel, Accor grubuyla stratejik bir anlaşmayla üç ve dört yıldızlı oteller. Bu otellerin bir tane özelliği var. Bu oteller yıllar içerisinde çok e, tahmin edile, edebileceğiniz, sürdürülebilir, çok standart getirileri olan oteller. Krizlerle çok büyük sallanmalar yaşamayan oteller. Dolayısıyla ekonomik şehir otelciliği.
Ekonomik şehir otelciliği.
Dolayısıyla bunlarda belli bir büyüklüğe geldiğinizde, belli bir sayıya geldiğinizde ve belli bir e, standart kira getirisine geldiğinizde bunlar satmak için çok cazip asetler oluyor. E, devletlerin fonları, emeklilik fonları adına bu kadar sürdürülebilir, tahmin edilebilir, çok az riskli yapılar. Biz sonuçta Akfen Holding bütün portföylerine, bütün şirketlerine bir ticaret mantığı içinde ilk günden ben bunu ileride satarsam bunu bu şekilde dizayn etmem gerekir mantalitesiyle yaptığı için bu da ona göre oluşturulmuş bir portföy. Bu portföyün ana amacı hem bir değer yaratmak bu otellerle hem de bu otellerin üzerinden e, otellerin performansıyla artan e, ve krizlerden çok etkilenmeyen, çok tahmin edilebilir, sürdürülebilir kira gelirleri ve nakit akımları yaratmak. Bizim ilk ilk üç otelimizi açtığımız iki bin yedi yılından iki bin on iki yılındaki kira gelirlerine baktığımızda yedi nokta iki kat arttırmışız kira gelirlerimizi. Dolayısıyla bu yaptığımız yatırımlarla daha büyük bir kira rakamına geleceğiz ve bu standart getiriyi de e, bir günün birinde doğru zamanda satıp çıkacağız.
Evet, şimdi e, tabii Akfen Holding'in bünyesinde pek çok sektörde yer alan şirket olduğu için hangi alanlarda aslında hepsinde de bir hikaye var, bir gündem var gibi gözüküyor.
Evet. Doğru.
iki bin on üçte hangi alanlar sizin için biraz daha önemli olacak?
Ön plan.
Özelleştirmelerle ilgileniyorsunuz. Enerji konusu önemli.
Doğru. Doğru.
Havalimanı önemli.
Efendim bizim tabii zaten genel ana iştigal konumuz altyapı. Altyapı dediğiniz vakit deniz limanları da giriyor, bunun içine enerji de giriyor, su da giriyor, dağıtım da giriyor, gaz dağıtımı da, elektrik dağıtımı da. Dolayısıyla bütün bunları ayırmak çok mümkün değil. Ee, biz sürdürülebilir, e, e, tahmin edilebilir, uzun dönemli nakit akımı yaratan e, bütün asetlerle ilgiliyiz. iki bin on üç yılında bundan daha farklı olmayacaktır. Gene altyapı sektörlerinde ağırlıklı olarak çıkan fırsatlara bakacağız. Ha, iki bin on üç yılında bizi bizi ne çok e, vaktimizi alacak? Elimizde çok büyük bir kendi yatırımımız var. Bir Mersin Gaz projemiz var. Bu e, aşağı yukarı bir milyar dolarlık bir yatırım. E, bu yatırımın mühendis seçimi yapıldı. İşte şimdi önümüzdeki dönem e, çok kısa bir süre içerisinde bunun yapım e, ihalesine çıkacağız. E, ve işte Ağustos ayı gibi de inşaatına başlayacağız. Bu zaten bizim çok vaktimizi alacak bir proje. Şu anda Akfen Holding olarak biz bunun yüzde yüzüne sahibiz. Dolayısıyla bütün holdingin asetleri içerisinde çok önemli bir yer kaplayacak. Ama bunun dışında işte biraz evvel söylediğim gibi Toroslar Elektrik Dağıtım iki bin on üç yılında bakacağımız şey olacak. Ama bunun dışında her türlü fırsata, çünkü biz fırsatçı bir holdingiz. Kendi alanlarımıza, kendi sektörlerimizdeki doğru fırsatları doğru analizlerle önceden tespit ederek hareket ediyoruz. Böyle bir fırsat çıktığında da bakmayacağımız hiçbir sektör yok. Altyapı e, ana başlığı altında.
Evet, gündemi hareketli Akfen Holding'in. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için, katıldığınız için ve kısa bir araya gidiyoruz.
Öyle efendim. Ben teşekkür ederim.
Aranın hemen ardından Amerika açılacak, bakalım Wall Street endeksleri güne nasıl başlayacak? Selim Atalay aktaracak. Hemen sonrasında da Yatırım Finansman Menkul Değerler Genel Müdürü Şeniz Yarcan bizimle birlikte olacak. Borsada düzeltme yaşayan borsada fırsatlar var mı? Bunu konuşacağız ama önce kısa bir aramız var.
Vakıfbank'ın sunduğu piyasa ekranı devam edecek.